Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün size hesaptaki itemlarınızın seviyesini atlatmalarla ilgili bilgiler vereceğim. Ee, bu sayede siz de kullandığınız elbiseleri seviye atlatabileceksiniz. Ee, rahat bir şekilde. Öncelikle kaydımızı alıyor mu? Alıyor. Evet. Şimdi hesaptaki itemınızı yükseltmeniz için biliyorsunuz burada ana menüde sırt çantanızda elbiseleriniz var. Üzerine tıkladığınız zaman yükselt diyorsunuz. Buradan üst tarafta geliştir butonu var. Şimdi ilk etapta elbiseleriniz düşük seviyedeyse onları mavi taşlarla yükseltiyorsunuz. Daha sonra bu elbiseleri yükseltmeniz için sizden e, mavi taşları birleştirip bu bendeki gözüken şu an üç tane var da mor taşlardan talep ediyor. Mor taşlar sayesinde belli bir oranda elbisenizi yükseltebiliyorsunuz. Yani kesin ihtimaliyle basamıyorsunuz ama e, her bastığınızda bazen taşınız boşa gidiyor. Ama geliştir butonunda elbisenizin seviyesi düşmüyor. Orada kalıyor. Yani taş ne kadar fazlaysa o kadar fazla e, seviye atlatabilirsiniz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Bazen ana sayfaya dönüyorum. Diğer videolarda da gösterdiğim gibi nedense iPhone'da ekran kaydı yaparken silinebiliyor veya kaydı yapmayabiliyor. Bu sefer de çekimler boşa gidiyor. Ee, ona istinaden iptal ediyorum. Ee, aşağı bakıyorum. WhatsApp'tan da kardeşim yazıyor bu arada. Yani bu mor taşlarla buradan e, kademe seviyesini yükseltebiliyorsunuz arkadaşlar. E, bastığınız taş araya gidebiliyor ama seviyeniz düşmüyor. Aşağıya geldiğiniz zaman e, cevher yuvaları var. Bu elbiselerin üzerlerine e, cevherler basıyorsunuz. Bu cevherlerler, cevherler size S P puanı veriyor. S P puanları da seviyesini ve gücünü, kuvvetini gösteriyor. Bunları da sentez bölümünden taşlarla birleştirip yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yükselt bölümünde e, bunlar belli bir seviyeden sonra sizde açılacaktır arkadaşlar. E, bu taşlardan canavarlardan kasabiliyorsunuz. E, yaratıklardan çıkıyor genelde ağırlık olarak ve etkinliklerden sahip olabiliyorsunuz. Bu taşlar sayesinde e, elbiselerinizi ve takılarınızı ayrı bir şekilde tekrardan seviye yükseltebiliyorsunuz. Yani kademeli kademeli her şekilde seviye yükseltme var. E, bilginiz olsun. Hepsinin yeri ayrı. Ama hepsini takip edin. Elinizde olanların hepsini kullanın ve sürekli seviyesini yükseltin arkadaşlar. Ondan sonra evet, şimdi önemli olan burası. Burası arıtma dediğimiz e, kademe olarak yükseltiyor elbisenizi ve takılarınızı. Şimdi burada normalde bu taşı bastığınız zaman e, on birden on ikiye geçme olasılığı yüzde yirmi beş diyor. Yani bunu basarsam bunun on ikinci kademeye geçme olasılığı yüzde yirmi beş. Yalnız E, oyundaki taşa sahipseniz, şu taşınızdan varsa elinizde, e, item'ı basarken yanmasını engelleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bende dört tane var. Ben bunu sakladım size göstermek için. E, silahıma basacağım. Yanıp yanmayacağını bilmiyorum. Geçip geçmeyeceğini bilmiyorum. İhtimali değerlendireceğim ve deneyeceğim. Geçerse dokuzdan ona geçecek. Ama geçmezse e, bu taş sayesinde, kırmızı taş sayesinde dokuzuncu seviyede kalacak. Kırmızı taş olmasaydı eğer, mor taşı bassaydınız sadece, bu artı beşe kadar düşebiliyor. Bilginiz olsun. Şu anda basıyorum ve bakın arıtılamadı. E, dokuzuncu seviyede kaldı. E, şimdi bir daha basarsam bunun düşme ve yanma ihtimali var. O yüzden bu taş olmadan riske atmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü artı dokuz artı ondan sonra taşsız bastığınız zaman iptal olma olasılığı hemen hemen çok yüksek. Ondan sonra set bölümüne geldiğiniz zaman, bu arada geliştir butonundaki taşı basmamışız. Şunu da basalım. Bu da başarısız oldu. Önemli değil. Gene kasarız. Set bölümüne geldiğiniz zaman burada elbiselerinizi sıradan yaptıktan sonra mükemmel yapıyorsunuz. Bunları nereden yapıyorsunuz? Sıradanları lanetli topraklara giriyorsunuz. Oraya girdiğiniz zaman oradan kestiğiniz yaratıklar size kırmızı ve sarı taşlar veriyor. İlk etapta kırmızı taşları biriktirip elbisenizi sıradan yapıyorsunuz. Daha sonra sıradan yaptıktan sonra e, tekrardan aynı taşlardan belli bir seviyede biriktirip sıradandan mükemmele geçiriyorsunuz. Mümkün olduğu kadar kullandığınız seviye neyse o seviyede elbisenizi sıradan yapmaya bakın. Çok önemli. Çünkü normal standart kullanmanız size bir şey ifade etmiyor. Bilginiz olsun. Son olarak da ejderha aksesuar setine gelecek olursak bunları kasmak çok kolay değil. Ee, bunları da belli bir seviyeden sonra takıları takmaya başladığınız zaman kasabileceksiniz. Biriktirdiğiniz zaman aynı takıları ve yüzükleri ve kolyeleri ve elbiseleri bastığınız gibi takılarınızı da sıradan bir hale getireceksiniz arkadaşlar. Unutmayın, elbiselerinizi ve kullandığınız itemları yükseltmeniz çok önemli. Ne kadar çok yükseltirseniz o kadar çok kuvvetli olursunuz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ee, bugünkü videom bu kadar. Sizinle bunu paylaşmak istedim. Çünkü yorumlarda soruluyor. Arkadaşlarım soruyor ısrarla. Ben de ona istinaden bunu hazırlamak istedim. Ee, kanalımı takip edip abone olursanız sevinirim. Daha fazla videolar ve daha güzel videolar yayınlamaya devam edeceğim. İyi akşamlar dilerim. Kolay gelsin.